Prostat idrar kanalının altında o yaklaşık kestane büyüklüğünde bir organdır. Bu organın iki ayrı ana başlıkta hastalığı vardır. Bir tanesi halk arasında prostat büyümesi diye geçen hastalıktır. Aslına bakarsanız gramajla alakalı olan bir rahatsızlık değildir. Prostatın 20 gram olması, 30 gram olması ya da 40 gram olması, 100 gram olması hastalık için bir neden oluşturmamaktadır. Ama prostatın bir şekilde büyümesiyle, bir şekilde idrar kanalı kapamasıyla zor idrar yapma, sık sık idrara çıkma, hep idrar varmış hissi, geceleri idrara kalkma, çatallı işeme, idrarını bitirememe hissi gibi şikayetler oluşmaktadır. Prostatın bir ikinci hastalığı ise prostatın kanser hastalığıdır. Prostat kanserinin hiçbir belirtisi yoktur. Kişilerde herhangi bir belirti vermez. Çünkü prostat kanseri prostatın dış yüzeyinden gelişmektedir. Buradaki hastalığın hiçbir sıkıntısı olmaz. Genellikle ikisi de ileri yaş hastalığı olduğu için hastalar doktorlara idrar yapmada zorlanma vesaire gibi şikayetlerle gittiklerinde yine prostat kanseri tanısı konur. Bu hep her yerde bahsedilen yılda bir kere üroloji doktoruna gitmek ve muayene yapmak aslına bakarsanız prostat kanseri taraması için yapılan bir testtir. Kan PSA değeri bir değer ve parmakla yapılan bu tatsız muayene ile beraber bu prostat kanserinin taraması yapılır. Şüpheli bir durum olması durumunda ise prostat biyopsisi yapılaraktan kanserin tanısı konulur.